Kel. <laughs> Bugün barfiks çekiyoruz. Şu an anlık olarak ben 10, sen de 15 çektin. Hedefimiz 50 olacak. Pis, pis ibne.
<laughs>
Bu süre zarfında kollarım hala ağrıyor ama bir şeyler yapacağız artık. Ben de ne yapayım? Ben de bir 4 tekrar daha tatlı olsun.
Kaç oldun?
Şu an ben 14 oldum. Normalde ısınmayı çoktan bitirdik. Isınmada bu tekrarlar dahil ama. Kafana vurdun da. Öyle barfiks mi olur ya?
Çarp. Oğlum kafam çarpıyor.
Ben sen çekmek istemiyorum.
19.
Ben sen çekmek istemiyorum.
Niye oğlum?
Yarım çekiyorum. <laughs> Ya ben de yarım çekiyorumdur da sen kadar yarım çekmiyorumdur.
<laughs> Aşağı sallanırken mi yarım?
Yukarı çekerken.
Oğlum kafa çarpıyor ya.
Yavrum şurada çıksan ya.
Ha o zaman tamam.
İlla buradan yapmak zorunda değilsin ki.
İlk defa denedim burada.
İlk defa mı?
Ha. Tecrübe oldu.
Tecrübe. Kameraya gelsen oğlum. Ne çekiniyorsun?
Ben biraz utangacım da.
YouTube'a gidecek bu da. Tabii oğlum. Sen niye suyunu içmiyorsun lan? Ayıp ya. Ben YouTube'dan bana atacak. Ayıp ya. Ayıptır, günahtır. Oo, köprüleri birileri geliyor ama.
Çeksene.
Kızarım ama.
Hayır mal var biz çekse. <laughs>
Şu an 14 değil mi ben?
Evet. 18 oldu. 19. 20.
20. Güzel bir şekilde tekrar tamamlandı.
Daha olur mu?
Ben nasıl zorladım o barfiks çekerken? Ha? Bak çok güzel şimdi bak. Şimdi oluyor baba barfiks. Ha güzel. Baba sen bayağı rahat çekiyorsun ya.
Tabii oğlum.
Sırtına beline kuvvet aslan. Özellikle beline kuvvet.
27. Şimdilik.
Ben de 25. Yavaş yavaş artıyor. Sen kaç kiloydun?
Ben 76 kiloyum.
Ben de 101.
<laughs>
<laughs> Güzel anlaşma oldu bence. Ben de vereyim de. Siyah olduğu için viskin belli olmuyor.
Benimki de bol amına koyayım. Yani senin ön kol çok seksi ya.
Bu arada belli bile olmuyor şu an kameradan ama.
Olsun.
Ya benim geçen attığım idman videosu şey, çok sessiz sakin de.
Ya vakit geçirme bas ya.
Ya da vakit geçiriyorum yarra.
<laughs> Ben kaçtayım bu arada?
Kollarım 100 kilo, 100 kilo sen çekebilir misin? Sen 25'tesin.
Ha.
Yok pardon, sen 27'sin. Ben 24, 25'im. Öyle. Üstüne ben neden dinlemiyorum?
Alırsın.
Ağırım.
<laughs> Benim telefon nerede?
Gerçekten çok ağırım.
Sende mi?
Bende.
Fermuarlı değil mi cebim?
Yok değil.
Fermuarlı.
Yok aynen bak.
Aşağı düşsün istemiyorum.
Fırlatayım mı aşağı? Şöyle.
Hayır.
Bak bir.
<laughs> Benim cep fermuarsız biliyor musun o yüzden.
İstiyorsan çantana koy, sana kalmış.
Olur.
Yük olur. Telefonda gramaj olarak 160 desek.
Şey, obez kadın resmi açıyoruz değil mi? Yük olur kanka. <laughs> Fazla mı zorlayayım?
Şey değil mi? 300 kilo olsam herhalde barı tutabilirim. Ama çekemem. Belki tutarım ama.
Ben bir daha asıl.
Bir daha mı ısınacağım?
Asılacağım.
Dur aynı anda çekeceğiz. Yarram dur. Başlayalım. 3, 2, 1.
1 2
3, 4, 5, 30. 5,5, hadi 6 diyelim.
<laughs> Kaçtasın sen?
25 6 ekle 30.
30.
Ya çok komik oldu. Oğlum yapma ya. Ayıp, ayıptır, günahtır vallahi. Oğlum 100 kilo olmak çok ağır bir şey. Şu elime baksana. Sende var mı? Oğlum sende daha çokmuş lan. Ama bak bizde nasırlanma, bende 2 sağ var.
<laughs>
Sende 3 sağ var. Bende 2 sol, sende 3 sağ.
Tek el deneyeceğim ben şimdi.
Hem.
Ya çekersen bir tane ne veriyor?
Bilmiyorum, bir şey vermiyor.
Yok acı olmuyor.
Sen Andre Sima'ya mısın oğlum?
Böyle pumplanmaya başladı benim hafiften.
Evet. Ya bir de ben burada neden barfiks çekiyorum biliyor musun? Abi sondakiler tutulmuyor. Allah çarpsın tutulmuyor.
Değil mi? Plastik terden kayıyor.
Evet. Baksana şuraya, küflü, mantarlı, bakterili, virüslü. Çok iyi. Öyle güzel kavranıyor ki.
Adere, korela, anasının amının ka, her şey bulaşabilir yani.
Evet, kesinlikle her şey bulaşabilir gerçekten bu işin. Bende var mı?
Hacı belli olmuyor ki kameradan ya.
Aha benim çıkıyor lan. Artık biceps çıkmıyor, arka kol çıkıyor da biceps çıkmıyor. <laughs> Sıyır sıyır. İyi la, geliyor geliyor.
Hadi çek.
Dur yarram, kollarım ağrıyor. <laughs> Dur be! Bir de geniş baba geniş. <laughs>
Çöp at oğlum.
Barfiks çekmek çok zor bir şey ya. Bu makineyi fullleyip barfiks çekemeyince erkekler.
40.
Ben chin-up atacağım ya. Ya da siktir barfiks devam ya.
Çinap. Benim bisepsten daha çok pumplandı sırtıma göre. Kanka hedefi artırıyorum. 100 yapan mı?
Ananın ama.
<laughs> Bence çıkar. 60.
Ben 5 tekrar daha attım şu an.
Sen nasıl 60'a çıktın yarrak? Ben daha 40'tayım.
Hayır. Hayır. Hedef atmış.
Ha.
Bilmem yapamam mı? Bak keyfin de yerine geldi şu an.
80? Bu kadar daha oluyor. Çok bir şey değil yani.
Biz şu an kaç attım?
40 bende.
31'e 5 ekle. 36. İyi ya.
Tamam, bu sefer de böyle tutacağım.
Chin-up ama. Tamam chin-up'a geçecek. 35 yaptık zaten. Çok iyi. Çok iyi. 10 numara hissiyat. Güzel hissettiriyor mu kral?
46.
Oğlum sen niye su içmiyorsun?
He doğru. Ben unutuyorum ya.
Bak ben bitirmişim bile yarısını, seninki hal. Şişeni bir göstersene.
<laughs> Milattan kalma su şişem. Bir de sorarlar niye gözlükle idman atıyor diye.
Evet.
Güneşe alerjim var. Güneşte benim gücümün %60'ı daha bitiyor yani. Ben ona rağmen bak challenge yapıyorum. Bu adam güneşleniyor her gün. Güneşi seviyor, güneşe aşık, güneşi sikesi geliyor ama ben sevmiyorum.
Gaysin yani.
Ben kış adamıyım ya. Ben Rusya'da olmam lazım.
Şunu bir çıkarsan bir bakayım, kör olacağım mı?
Ananı sikeyim.
<laughs> Hayır sıkıntı şu, tepemizde güneş ama koruma olduğu için rahat yani. Çok bir sıkıntı olmuyor. Ve bu arada benim attığım barfixlerin yarısı ben sayılmayacak.
Kaçtasın?
Bok gibi çektim çünkü. <laughs>
<laughs> Oğlum ben de nizami çekmiyorum ki.
Kim nizam çekiyor ki?
Değil mi? Bir 31'i nizami çekerim.
Zero. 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 O adam biliyor musun? Asker bir tane. Tüm barfix sayılarını zero, zero, zero diyor amına. Zero. Zero. Neyse, chin up.
He dur şimdi hatırladım. Tamam at. Tamam.
Oldu lazım şimdi ya.
Hadi aşağı inene pandik.
Hayır. Yok öyle bir şey. Çekil lan.
Aşağı inene pandik. Aynı zamanda kendini ninja sanıyor abi arkadaşımız. Tekme falan atıyor öne <laughs> çekerken.
Oğlum gücüm tükendi. Çekemiyorum çünkü. Gücüm tükendi. Gelmiyor. <coughs> Vallahi oğlum chin up at. Chin up, chin up. Barfix bitti. Yeter. Heh. Çok iyi. 10 numara form. Ananı avradım sikeyim.
52. Sen?
Ben kaç yaptım lan? 36'ya 4 ekle. Ve benim artmıyor.
<laughs>
<laughs> Artık artmıyor. Şu an benim iki barfix bile zor çekmem lazım. Çünkü gerçekten gücüm kalmadı yani.
Acı ben daha çekerim ya. Ama gücümü tasarruflu kullanmaya çalışıyorum.
Yarram 70 kilosun. <laughs>
<laughs>
Oğlum sana bir 30 kilo bağlasak çok iyi olur bence.
E benim ama.
Bağlayayım ya.
Bu arada şey, spor salonunda 15 kilo ekliyorum zaten, öyle çekiyorum.
Kaç kilo yapıyor? 70, 15, 80.
Hayır, 76'ya 15 ekleyeceğim. 86, 92 falan yapıyor.
Çok iyi. Kaç dakika oldu?
8. <laughs> Fazlası çıkmıyor.
Siktir git yalancı piç.
Ne alaka oğlum?
Nasıl atıyorsun oğlum 8'i?
<laughs> Kayın benim barfix'im gelişti garip bir şekilde ya. Şimdi sıcak olmaz daha güzel olur da.
Ben de yeni barfix atmaya başladım işte böyle. <laughs>
Hatta ben normalde şey yapıyorum. Şöyle bacakla önde falan çekiyorum. Ama şimdi burada olmuyor yani. Sıcak.
Of, bisikletler orada duruyor aşağıda. Ulan biri çalsa götürse var ya.
Uçarak inerim. Köprüden atlarım.
Benim şu an 41 yapıyor değil mi? Sayı.
Kimi?
Benim. Ben de bilmiyorum ki amına.
Bilmiyorum ki sen saymıyorsun ki.
Ben doğru diyorum.
Neye çeksin?
Baba benim barfix ustalaşmam lazım ya. Şu an ben iki tekrar bile atamam büyük ihtimal.
O kadar değil ya.
Şey gibi hissediyorum, sürekli vücudumda takılı olan bir 30 kilo var. <laughs> Onunla sürekli barfix atıyorum.
Bende de 10 kilo olan bir ağırlık var ama taşaklarım. <laughs>
Ya çok komik.
Neyse ben çekiyorum.
Seni aşağı çekeyim.
Hayır.
<laughs> O zaman baya baya çektin la.
60. <laughs>
Şimdi formun amına koyarak çekeyim ben de. Oğlum.
Ben koydum mu amına? <laughs>
Ayıp. Şimdi. Çok mu küfür ediyoruz ya? <laughs>
Siktir et. Çok küfür etmeyek o zaman amına koyayım harbi ya.
Değil mi?
Harbi amık.
Autizm.
Bu elemanın götü çok iyi amına koyayım ya.
Ne?
Sen devam et, devam et. Bir şey demedim.
Gelmiyor. <laughs>
<laughs>
4,5.
Harbi amına koydum formu.
Oğlum ne yapayım, gelmiyor. Ellerime bak bir de.
Normal atarım ben.
Sana kalmış.
Şınap daha basit geliyor çünkü bana. Biraz, biraz zorlamak istiyorum kendimi.
İyi.
<laughs>
Çanta var. Su falan atarız. Yok.
10 numara form. Zorlamaya başladın mı? Evet başlamış. Yorucu değil mi?
65,5. Ben 65 derim çünkü saymam. Bazı geyler yarım çektiğinde tam puandan sayıyor. Ben öyle yapmam. <laughs> Olsun.
Ben buçuk dedim az önce. <laughs> 50,5 olsun hadi benim. Hadi bir tane daha eksik 49. 49,5. <laughs> Benim yandan belli olmuyor ama içten çok iyi. Bak yan yok, iç var. Yan var, iç yok.
O da iyiymiş be kral. Damarlam keşke kamerada da belli olsa ya.
O zaman şöyle yapacağız.
Burada belli olmuyor. Hayır hayır hayır.
Şurada dövüşem ya. <laughs> Güreşem.
Sikişem.
He.
65. O değil şaka maka ben bu kadar beklemiyordum lan çekebileceğimi.
Ben de artık sayı çıkmıyor. Ben 60'ta sonlandıracağım. Benim kapasitem bu.
Şey. <laughs> Süper set barfix'le ışınma.
<laughs>
<laughs> Şuna bak laf ediyorduk da. Barfix'le ışınma sarar harbi.
Ama şınavda seninle kapışabiliriz. Benim şınavım sağlam çünkü.
Benim de sağlam. Ama şu an olmaz.
Sonraki video konusu şınav mı olsun o zaman?
Şu an olmaz.
<laughs> Sonraki video konusu şınav.
Bugün değil, o başka bir gün. Part 2.
Part 2.
Kaç bir daha <laughs>
Siktir git lan yana. <laughs> Geç çekelim. Gelsene.
Tamam.
Yandan.
1, 2.
Oh. Oh! Gelmiyor.
71.
Gelmiyor.
Hacı 71'de.
Çekemiyorum, çekemiyorum. Gelmiyor ya. Gelmiyor bana.
Kaçtasın?
Şimdi koyacağım bunu.
Kaçtasın?
Ben bilmiyorum da ben herhalde 55-56 falanım.
Oğlum 60'a gelmiş olman lazım lan. Ben 71'e geldim amına koyayım.
Gelemiyorum. Allah gelemiyorum. Sen bende bir set fazla attın çünkü.
<laughs> Ha doğru.
<laughs> Öyle bir imlelik var arada.
Russia, Russia.
Aşağı.
Allah koysa Russia.
Kafan kadar bileğim var ama. <laughs> Getirsene.
Hayır kafam kel olduğu için öyle gülüyorum. <laughs>
<laughs> Sen yap bir de.
Kanka benim küçük ya. Şuna bak.
<laughs>
<laughs>
Bazıları bir de şey diyor bana. Oğlum sen Photoshop falan yapmışsın diyorlar da. Abi harbi büyükmüş. Ama yandan bakınca içi bok. Bak içi yok ama. <laughs> Sen de şey yapak mı? Barda asılı kalma yarışması.
Yok.
Yapalım.
Halim yok.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Bir set daha atacağız. Benim kollarım ağrıyor zaten. Sen beni yenersin. Sonra gideceğiz, asıldığımız kadar asılacağız.
Tamam. Önce set atıyoruz ama değil mi şimdi?
Biraz sağlam dinlenelim. Sohbet muhabbet falan. Ne yapıyorsun kardeşim? Yarın ne atayım bana?
Yarın karma.
Sema abi. Klasik. Sema abi. Power mental. Biraz kameraya gelsen oğlum.
Yarın sırt var. Sırtın iç kısmı, kanat değil, sadece sırt. Meme var.
Meme. Şu an oynatıyorum ama belli olduğunu bilmiyorum.
Ondan sonra
Oh. Oh.
ondan sonra omuzda yan açış var.
Oh. He.
Bir de pazo var. En sevdiğim, en sevdiğim.
Poz nasıl veriliyor ya? <laughs> Niko Niko ni.
Çavuş tokatlıyor sanki.
Tavuk atlamıştım.
<laughs> İyi hadi aslan kalan var.
Bize dağıtmayacağız.
Aa.
Tamam o zaman. Biraz daha bekliyorum. Vallahi ağrıyor. <laughs>
Benim ağrımıyor mu sanki?
İyi madem. Dar mı tutsam geniş mi?
Ha.
Tamam. 3, 2, 1, başla. Pat diye kopsa nasıl olur? Şu an kavrayışta sıkıntı yok da şey sıkıntı. Elim yanıyor. <laughs> Ya siktir git ya, erken de bırakıverin.
<laughs> Hacı asılı kalmayı sevmiyorum.
Bak sana şov yapacağım.
Benim asıldığım tek şey kızlar. Onun dışında barda asılmam. Tam maymun ya. <laughs>
Video da burada bitsin bari, ne diyeyim yani. Ele bak. Anasını buna döndü.
Oğlum senin eller niye öyle oldu? Benimkine bak bir de, benimki normal hala.
Benim şuralara bak. <laughs>
Ananı sikeyim.
Ufak ufak gelişiyoruz oğlum. Video kapanışı. Lütfen küfür olmasın.
Evet, akşam bilardo.
Kesinlikle.